Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Evet, bugün biraz geniş bir içerik içerisine girdim. Arkadaşlar, boyama işine bakacağız, figür boyama işine bakacağız. Tabii bu video hani uzun olursa part part bölmeyi planlıyorum. Şimdi burada ne yapacağız? Tamamen boyama teknikleri üzerine çalışacağız arkadaşlar. Farklı farklı boyalama, boyama teknikleri göstereceğim sizlere. Yani nereden baksanız yedi sekiz tane teknik göreceğiz. Şimdi bizde şöyle bir olay var. Çoğu arkadaş bunu boyamaya çalışıyor. Yani yapmış olduğumuz figürleri boyamaya çalışıyor. Ama işte genelde söyledikleri şu. Fırça çok, işte fırçayla boyarsak fırça izi çok kalıyor. Boya çok kötü oluyor gibi bazı geri dönüşler oluyor arkadaşlar. Şimdi ilk olarak önemli olan, bunu boyamak için birinci yapacağımız adım şu: sabır. İlk olarak sabırlı olacağız. Çünkü bu işler narin ve sabır gerektiren işler. Evet, ikinci olarak da tamam, ben bugün biraz airbrush'la atacağım ama airbrush'ınız da yoksa bunu rahatlıkla fırçayla boyayabilirsiniz ve fırça izi diye bir şey kalmaz. Şöyle ki bizde yapılan en büyük hata şu arkadaşlar. Boya. Mesela akrilik boyalarımız var elimizde. Bu akrilik boyaları hemen döküyorlar. Bununla boyamaya çalışıyorlar. Kapatsın diye. Hayır, bu kesinlikle yanlış. Yani bu hemen böyle maviyle kapatsın diye bir şey yok. Arkadaşlar bunları ince atacağız. Katman katman atacağız. Yani eğer kalın atarsanız tabii ki boya kalın olduğu için mutlaka fırça izi kalacak. Ama biz bunları incelterek, ya suyla ya kolonyayla incelterek, genelde suyla incelterek atacağız ve bir katman değil, farklı farklı katmanlarla atacağız. Üstüne atacağız, kapatmadı bir daha atacağız, kapatmadı bir daha atacağız, kapatmadı bir daha atacağız. Yani bizim en büyük hatamız ilk olarak arkadaşlar, boyayı çok inceltmeden kalın bir şekilde boya atarsanız her halükarda fırça izi kalır. Şöyle başlamak istiyorum ben. Şu gövdeyi boyayacağım ilk olarak. Zaten en çok detay gerektiren, en çok uğraş gerektiren yer şurası. Burayı boyayacağım arkadaşlar. Şimdi burayı boyarken Hangi teknikleri kullanacağım? Hemen ben size söyleyeyim. İlk baş en çok kullanılan teknik katman tekniği. Nedir katman tekniği? Koyu renkten açığa doğru gitmektir arkadaşlar. İlk baş koyu rengi atarsın, açığa doğru gidersin. Tabii bunun daha, yani herkes farklı yapıyor. Bunun tam tersini de yapan var. Açıktan gidip koyuya doğru gidenler var. Ondan sonra sıçratma tekniği, püskürtme tekniği göreceğiz. Maskeleme göreceğiz. Gölgelendirmeyi göreceğiz. Ki gölgelendirme en önemli şeylerden birisi. Gerçekçi görünmesi için gölgelendirme en önemlisi. Ondan sonra kuru fırça tekniğini kullanacağız. Daha birkaç teknik daha göreceğiz. Başlayalım. İlk olarak arkadaşlar neyle başlayacağım? Reçineli bir yazıcıda çıktı. Hani bunu siz belki P L A'dan veya ne bileyim işte F D M'den basmış olabilirsiniz. O kısımları atlıyorum arkadaşlar. Çünkü benim şu an e, ben buna bile zımpara yaptım. Nedir buna zımpara yapma? E, bazı çok küçük sport yani destek izleri kaldı. Onları sulu zımparayla neredeyse iki binlik zımparayla ufaktan ufaktan temizledim arkadaşlar. Şu an tertemiz oldu yüzey. Şimdi bunu ilk baş astarla boyayacağız. O şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Boyaya başlayalım. Yakından görelim nasıl oldu. Evet, burada kullanacağım bazı ürünler var. Bilimum fırçalar. Kullanacağım ürünler bilimum fırçalar. Boyalar. Bunlar akrilik boya. Hangi boyayı kullanıyorsunuz hocam derseniz ya e, hemen hemen hepsini kullanıyorum. Çok böyle yok kadenke, yok işte rich, yok şu, yok bu diye bir şey demiyorum. Ben de hepsinden karışık olarak var arkadaşlar. Boyaların haricinde şöyle görmüş olduğunuz gibi iki tane vernik var. Birisi parlak vernik, birisi mat vernik. İki verniği de kullanıyorum. Parlak verniği de mat verniği de. Mat verniği nerede kullanıyorum? Mesela ilk baş bir boyayı yaptım. Ondan sonra üzerine bir mat vernikle kapatıyorum arkadaşlar. Boyayı kapatıyorum. Yani artık ne kadar uğraşsam da o alttaki boyayı dışarıya vermiyor. Evet, parlak vernikle de işte metaldir, gözdür. Bazı yerleri parlak vernikle yapıyorum. Bazen parlakla matı karıştırıyorum. Yarı mat bir vernik çekiyorum. Evet, şöyle bir tane paletim var. Tabii palet çok şart değil arkadaşlar ama e, paletle mutlaka kullanabilirsiniz. Şöyle bir tabağım var. Tabağım üzerinde de kağıt koyuyorum. Bu kağıtta da arkadaşlar kuru fırça tekniğini kullanacağım. Hemen hepsini göstereceğim arkadaşlar. Kuru fırça tekniği nedir? Bunun haricinde gazlı kalemler kullanıyorum arkadaşlar. Bazı yerleri gazlı kalemle yapıyorum. Şimdi diyeceksiniz ki bu gazlı kalemler silinebilir. Evet, silinebilir. Ama ben demin de söylediğim gibi bunları Vernikle kapatıyorum. Kapattıktan sonra hiçbir şekilde problem olmuyor. Bunun haricinde arkadaşlar neler gerekli? Olmazsa olmaz şöyle bir gözlüğüm var benim arkadaşlar. Bunun tabii daha hafifleri de var. Çünkü yakın detaylar için mutlaka gerekli. Hem belli bir yaştan sonra bazı şeyleri göremiyorsun, hem de daha yakın, daha titiz, daha düzgün çalışabilirsiniz böyle gözlükle. Bir kurutucu var. Bunu saç kurutma makinesi de kullanabilirsiniz. Evet, airbrush. Airbrush'ım var ama demin de dediğim gibi bazı yüzeyleri airbrush'ta kullanacağım. Her tarafa airbrush kullanmayacağım arkadaşlar. Yani airbrush çok önemli değil. Yani bunları demin de dediğim gibi fırçayla yapabilirsiniz. Bunun haricinde süngerim var. Süngerle de bazı yerleri boyayıp süngerle alacağım. Yani pomponlama yapacağım. Bu da bir teknik. Maskeleme tekniği var arkadaşlar. Maskeleme için normalde ben bu su geçirmeyen işte sarı veya mavi maskeleme bantları ile yapıyorum. Ama burada değişik bir teknik uygulayacağım. Nedir arkadaşlar? Şöyle görmüş olduğunuz gibi oyun hamuru. Oyun hamuruyla deneyeceğim. Bunu daha önceden hiç denemedim. Bir arkadaşım söyledi. Bakalım eğer becerebilirsek güzel olabilir. Bir de bunu deneyeceğiz. Evet, bu kadar. Hadi şimdi yakın detaydan ilk boyaya bakalım. İlk olarak arkadaşlar ten rengini atacağım. Şimdi kendi boyaları, yani airbrush boyaları biraz pahalı. Bundan dolayı da ben akrilik boya atacağım ama e, akrilik boya atarken biraz uğraş gerektiriyor. Şimdi arkadaşlar ilk olarak airbrush'ıma biraz üç beş damla kolonya damlatıyorum. Onun üzerine cam sil damlatıyorum. Ve şöyle görmüş olduğunuz gibi Kedange'nin ten rengi, ten rengini kullanacağım. Bir fırça yardımı ile az bir şey alıyorum. Burada inceltiyorum. Kalın olursa atmıyor arkadaşlar. Ve ilk başta cam sili veya ne bileyim işte e, kolonyayı doldurun ki ilk baş boyayı atarsanız memeyi tıkar. Kapatın. Daha iyi karışması için. Evet, şu an için hazır. İlk katmanı bununla atıyoruz. Aslında Kratos'un yüzeyi çok beyaz. Yani e, şu an referans fotoğrafına bakıyorum. Aslında ölü gibi, bembeyaz gibi. Ama biz ilk baş dediğimiz gibi koyularla başlıyoruz. Evet, ilk olarak bununla başlıyoruz arkadaşlar boyamızı atmaya. Evet, gördüğünüz gibi bazı akmalar meydana geliyor. Şöyle bakın. Yani şuraları tam boyanmadı. Bu da neden? Boyayı incelttiğimiz için. Yani airbrush boyasıyla yapsaydık bu şekilde olmayacaktı. Ama biz airbrush boyasıyla yapmadığımız için böyle. Bunu da ne yapacağız? Bir iki katmanda kapatacağız.
Evet, şu an ten rengine boyandı. Lakin bildiğiniz gibi hiçbirimizde bu şekilde bir ten rengi mevcut değil. Yani sadece düz bir renk mevcut değil. Bunların arasında işte maviler çıkıyor, kırmızılar çıkıyor. Yani atar damarlar, toplar damarlar bunlar gözüküyor. Veya en azından derimiz biraz şeffaf olduğu için bunları gösterebiliyor. Bir de Kratos e, savaşçı birisi. Yani çoğu yerinde morluklar veya ne bileyim kırmızılıklar var. Şimdi bunları vereceğiz. Bunları nasıl vereceğiz arkadaşlar? İlk olarak bir de görmüş olduğunuz gibi Kratos'un teni böyle lekeli, hatta böyle pis gibi. Şimdi onu vereceğiz. Alt tarafa bir renk atacağız. Ben bunu şu an vernikle kapattım. Kapattık. Şu şekilde oldu. Şimdi bunu arkadaşlar aralara nokta nokta bazı renkler atacağız. Bunları nasıl yapacağız? Hemen şöyle gelelim. İlk olarak arkadaşlar kırmızıyla başlamak istiyorum. Kırmızı boyamı alıyorum. Evet, sulandırdım. Şu şekilde üstüne serpeceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle tutup üstüne şöyle şurada görmüş olduğunuz gibi, tabi burada göremiyorsunuz. Şuradan göstereyim. Bu şekilde serpeceğim. Evet. Şimdi ilk baş bunları serpiyorum. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi kırmızı kırmızı noktalar. Şimdi arkadaşlar kırmızıyı bitirdim. Şimdi sarıyla atacağım. Şöyle bazı yerlere fazla gittiyse onları. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi atar damar olayı var. Evet, maviden de fazla olanları alıyoruz. Şurada fazlalık var. Evet, şu şekilde oldu. Şimdi arkadaşlar buna beyaz renge yakın bir renk atacağız. Hemen ben onu hazırlayayım. Hemen beyaz renge yakın bir renk atacağız. Evet, şu an yakından gösteriyorum. Kurudu. Bakın böyle böyle. Şuraya biraz kırmızılık attım. Evet, şu şekilde. Şimdi daha açık bir renkle boyayacağız bunu. Şuradaki lekeler artık gözüküyor. Kamerada iyi gözükmüyor. Gözümüzde çok iyi görüyorum ama şu an kamerada çok gözükmüyor. Yine bunu daha devam edeceğiz. Kuruyunca noktalar daha çok belirgin oldu. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Renkleri daha farklı şekilde sokacağız. Yani şu şekilde arkadaşlar. İlk olarak şöyle deneyelim. Sarıyla yapalım. Olabildiğince sulu. Şöyle olabildiğince sulu bir sarıya boyuyorum. Ondan sonra şöyle küçük bir sünger yardımıyla Ondan sonra biraz içinde kırmızı vardı. Kırmızıyla şimdi arkadaşlar yakından da görüyorsunuz. Sarı, mavi ve kırmızıları geçtim. Bunlar bir gölge oldu bakın. Şuralar biraz daha böyle belirgin gibi oldu. Şimdi buna biraz böyle ten rengi beyaz olduğu için biraz boya atacağız. Beyaz boya atacağız. Yani tam beyaz da değil. Hayalet rengi diyorlar aslında. Biraz gri, birazcık da sıcaklık vermek için kırmızı ve sarı koyduk. Evet, şimdi bunu atalım. Ama bu çok ince olacak. Yani diğer boyaları kapatmayacak. Şu an görmüş olduğunuz gibi kasların buralarda bir koyuluklar oldu. Bakın, kasların orada bir koyuluklar oldu. Evet, şimdi vücut boyaması bitti sayılır. Şimdi gözler, sakallar veya diğer yerlerle devam ediyoruz. Evet, sakallar şöyle arkadaşlar, kahverengi boyanmış. Evet arkadaşlar, bittikten sonra hepsi şöyle oyun hamuruyla şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurada sakalları falan filan boyadım. Ten rengi tamam. Ten tamamen işimiz bitti. Bir tek şurada Kratos'un kafasında bir kırmızı var. Onu da şöyle yaptım arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Oyun hamuruyla kapat. Evet, bunu ben daha önceden denemedim. İlk defa deniyorum. Umarım başarılı olur. Çok da iyi olmamış. Bunu fırçayla tekrardan ben düzeltirim. Baksana aralara girmiş. Maskeleme bantıyla yapsaydım çok çok daha güzel olurdu. Denemek istedim sadece. Yine düzeltebildiğim yeri düzeltirim maskeleme bantıyla. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şeritleri de attım. Şöyle yakından göstereyim. Şimdi arkadaşlar tarz figürleri, yani eski mekan figürlerini boyarken çok böyle canlı renkler kullanmamanız gerekiyor. Mutlaka belli yerlerde canlı renkler var ama bunları soldurmanız gerekiyor. Çünkü o dönemlerde bütün işte deriyi boyarken veya ne bileyim vücudu boyarken hep kök boyalarla işlem görüyorlar. E, o kadar canlı, yani şu anki kimyasal renkler gibi canlı renkler yok. Bundan dolayı çoğu renki biraz daha soluk renkler kullanacağız. Görmüş olduğunuz gibi kırmızı gayet parlak bir renkti. Ben onu şu şekilde bir tane süngere, biraz beyaz boyaya, üzerine attığımız ten rengini pomponlayarak, böyle tabii çok sulu olmayacak, kurutuyoruz. Yani Boyadan aldık. Biraz kurutuyoruz bir yerde, kağıtta biraz kurutuyoruz. Ondan sonra hafif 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 pom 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 böyle ufak darbelerle rengi solduruyoruz. Evet, şu an renk soldu. Şimdi arkadaşlar gözleri sormuşlar arkadaşlar. Gözlerde gerçekten ben çok zorlanıyorum. En zorlu yaptığım gözler ve bunun da gözlerini biraz böyle hileye kaçtım. Neden hileye kaçtım? Kırmızımsı boyadım biraz. E, şu göz içlerine biraz kırmızı koydum. Beyazı koyduktan sonra biraz içlerine, gözlerine kırmızı koydum. Ondan sonra kendi gözünü ve ufak da bir siyah koydum arkadaşlar. Biraz hileye kaçtım. Biraz kırmızı oldu gözleri ama şu var. Yani bu adam Sparta gücüne geçtiği zaman nasıl her tarafı kıpkırmızı görüyor. Şu an Sparta gücünde. <laughs> Evet, bu şekilde de bitirmiş olduk. Şimdi arkadaşlar diğer yerlere, derilere geçiyoruz. Şimdi derileri nasıl yapacağız? Arkadaşlar benim kahverengim yokmuş. Videoya başlarken bakmamıştım. Kendim kahverengi oluşturdum. Nasıl oluşturdum? Bunu sizler de oluşturabilirsiniz. Yani birkaç renkten birkaç farklı renkler oluşturabilirsiniz. Şöyle ki arkadaşlar, siyaha biraz kırmızı ve biraz sarı katınca kendiniz yavaş yavaş kata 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 görürsünüz kahverengi oluşuyor. Şimdi o kahverengi nedir? Deri kısmını yapacağız. Koyu bir kahverengi seçmedim. Ben basit bir kahverengi, yani biraz daha az tonlu diyelim kahverengi seçtim. Şimdi onu atalım. Evet, burayı airbrush'la boyayabilir miyiz? Tabii ki boyayabiliriz. Ama ben şu an itibariyle e, bu tarzda istiyorum. Yani fırçayla boyamak istiyorum. Şimdi biraz siyah. Ama çok sulu bir siyah arkadaşlar bu. Deri kısımlarını da boyadım. Biraz kurudu. Şimdi arkadaşlar buna highlighter dediğimiz, yani bayanların da kullandığı boyut verebilmek biraz daha parlak kısımlarını yapacağız. Ve aşınmış ve parlak kısımları gibi olacak. Bunu da kuru fırça tekniğiyle yapacağız. Kuru fırça tekniği nedir arkadaşlar? Boyayı alıyoruz. Herhangi, tabii şu an kahverengi yaptık. Biz çok daha açık bir kahverengiyle alacağız boyayı fırçamıza. Sonra kağıda süreceğiz. Çok az boya kalacak bunda. Ondan sonra tarama işlemi yapacağız. Hemen ben şöyle göstereyim size. Taba rengi gibi bir renk buldum ben. Kendimde varmış taba rengi. Taba rengi tarzında vurduracağım. Yani o renk yapacağım. Şöyle alıyorum boyayı. Fırçada, kağıtta fırçanın üzerindeki boyaları şöyle temizliyorum. Yani boya çok kuru kalacak. Ondan sonra takıyorum gözlüğümü, başlıyorum.
Bakın şöyle altlar ve desen ortaya çıktı. Yani desenler ortaya çıkıyor. Hemen şu alta da vurayım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şimdi şuraları artık siyaha boyayabiliriz ve kemerler de siyah olacak. Şimdi ona geçelim. Evet, gözleri tekrardan yaptım. Şöyle biraz daha beyazlattım. Gözlerini biraz daha büyüttüm. Neden? Önceden biraz küçüktü. Şöyle ki hani bu bağırma esnasında bütün kaslarımız açılıyor. Gözlerimiz de açılıyor. Ondan dolayı biraz daha böyle gözlerini büyüttüm. Ve highlighterları verdim arkadaşlar. Bakın şu beyazlara, şu siyahları yaptım, beyazları kemerlere. Evet, şimdi buraya kadar herkes normal bir şekilde buna benzer aşağı yukarı boyuyor. Önemli olan şimdi nedir arkadaşlar biliyor musunuz? İnce detay. Yani böyle bir boya yaptın, böyle bir figür yaptın. İnce detayları, ne kadar ince detaya inersen insanlar şunu söyleyecekler. Wow, bak. Sadece bu figürde değil, her şeyde detaylar çok önemli. Bunda da ince detaylara kadar ineceğiz arkadaşlar. Şimdi onları yapalım. Nedir bunlar? Dikiştir, kemer tokasıdır gibi böyle bazı detayları da ince ince. Bakın arkadaşlar ben de şöyle bir ince uçlu sıfır sıfır. Bu sıfır sıfır, hatta üç sıfır olanları da var. Onları da kullanabilirsiniz. Şimdi ben sıfır sıfırla ince detaylara gireceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi ince detayları da bitirdim arkadaşlar. Şimdi şuradaki kolunu yapıştırdım. Şuradaki kolunu yapıştırdım. Bunlar parça parça ya, farklı farklı oldukları için. Şuradaki kolu yapıştırdım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tam oturmadı. Arada böyle boşluk kaldı. Bu boşlukları doldurmamız lazım. Macunla uğraşmak biraz zor. Hani çok küçük yerlerde macunla uğraşmak biraz zor. Onun için arkadaşlar biz şöyle daha önceden anlatmıştım bir ürün aldık. Normalde ben Sunfix'te yapıyorum. Ama bununla deneyeceğim. Bu da Sunfix gibi. Şimdi nedir arkadaşlar? İki komponent var bunlar. İki komponent karıştırıp şöyle biraz, bunlar biraz böyle hamur, oyun hamuru gibi oluyor belli bir ölçüde. O şekle getireceğim. Şu şekilde yılan gibi yapıyorum.
Hadi hep birlikte bir şeyler yapalım Erbil'le ha? Sen de kap evine üç D yazıcı.
Evet.
Belki çıkar bir gün hayallerine alıcı.
Şimdi bunun biraz kurumasını bekledikten sonra hemen boyasına geçelim.
Dünya değişiyor, kurallarına alışın. Tablaya yapışmadı diye bu kaçıncı basışım diye üzülme. Bu işte pes etmek yok. Filamente sinirlenip onu pert etmek yok. Baskılarını alıp hadi sert yere koy. üç D yazıcımla dünyada dertlere son vermeye gelmişim. Bu işte sanki ermişim. Çok da büyütmeyin ama ben de bir dervişim. Kolayı vardır öğrenirsen her işin. Yaptığım baskılara bakıp dersin neymişim. Ben be artık hayaller bile toz pembe. Çünkü dostum yazıcımla koz bende. Benden bu kadar Erbil abi, söz sende. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir, bir, bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir, bir, bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde.
Sen de kap evine üç D yazıcı, c. Sen de kap evine üç D yazıcı, c. Sen de kap evine üç D yazıcı, c. Hayallerini oluştur evinde.
Evet arkadaşlar, sonunda bitirdim. Şöyle yakından göstereyim ben size. Tabii bunun yakından tekrardan videosunu, yani yakın videosunu çekerim arkadaşlar. Şöyle yakından şöyle görün. Her ince ayrıntı detayına kadar bakın yaptım. Mesela e, şunu yaparken maun tarzında bir renk istedim. Maun tarzında bir rengi de nasıl yaptım? İlk baş kırmızıya boyadım. Ondan sonra çok cıvık siyahla üstünden geçtim. Yine şöyle kırmızı sıvıyken geçtim. Maun gibi oldu. Ee, yine şeylerde de hemen hemen derilerde de aynısını yaptım. Şu yan derilerde. Evet, burada çok kırmızı gözüküyor ama bu kadar kırmızı değil. Biraz kahverengiye yakın. Evet arkadaşlar, bunu bitirdim şimdilik. Şimdi şu görmüş olduğunuz gibi stantına geçeceğim. Stantını da biraz farklı boyayacağım. Sanki kumsalda yürüyormuş gibi yapacağım. Yani bir kumsal gibi veya ne bileyim işte o tarzda bir şey yapacağım. Şöyle, onu da nasıl yapayım onu da anlatayım sizlere arkadaşlar. Bunun üzerine tutkalı süreceğim. Ondan sonra deniz kumu gibi şöyle bir kum var. Ee, bunun beyazı var, ee, biraz daha farklı renkleri var. Buraları görürsünüz, tutkalla tutkalladıktan sonra üzerine dökeceğim. Onlar yapışacaklar. Yani bir boya kullanmayacağım orada. Şurada da bazı yerlerde de e, ufak ufak taşlarım var. Dışarıdan bulduğum taşlar arkadaşlar. Şöyle sizler de bilirsiniz belki. Şöyle taşlar var, ufak taşlar. O taşları da yine tutkalla yapıştıracağım. Biraz daha gerçekçi olsun. Mesela bakın, gerçekçi bazı materyalleri üzerine eklerseniz bu tarzda şeylere daha gerçekçi duruyor. Mesela şunu görün. Şu bildiğiniz bir ip. Şu tarzda bir ipim vardı arkadaşlar. Bu ipi koluna bağladım.
Bakın şöyle yakından göstereyim. Koluna bağladım. Dışarıdan bir materyal koyduğunda daha gerçekçi duruyor. Ee, size de tavsiye ederim böyle. Hatta bunun mesela zincirli olanları var. Kratos'un bu e, diğer silahı var, çift silahı, zincirli silah. Mesela onda da zincirleri bağlıyorsun, çok güzel duruyor. Yani böyle ufak tefek gerçekte bulduğunuz ürünleri de bağlarsanız daha farklı duruyor, daha düzgün duruyor ve yine söylüyorum daha gerçekçi duruyor. Gerçek ürünler koyunca tabii daha gerçekçi duruyor. Evet, şimdi alt tabloya geçelim arkadaşlar. Alt tabloyu dediğim gibi tutkalla ve kumla yapacağım. Yine ahşabı yine boyama ile yapacağım. Evet, şimdi onlara başlayalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi işte e, kumlarla yaptım. Şimdi biraz fazla fazla kum koydum. Şimdi bunları sabitlememiz lazım. Ne yapacağız arkadaşlar? Yine tutkalı, bir tutkala iki buçuk su koyacağız. Bir tutkala, yani bir ölçü tutkala iki buçuk ölçü su koyacağız. Ve şöyle bir spreyli bir şeyle bunu arkadaşlar üstüne sıkacağız. Ne yapacağız? Biz bu kumları buraya iyicene yapışkanlı sabitleyeceğiz yapıştırıcıyla. Tutkalla. Evet, şu şekilde. Şimdi ilk baş beyaz gözükecek ama zaten bu aldığımız tutkal arkadaşlar şeffaf tutkal. E, belli bir süre sonra zaten şeyini kaybedecek. Yani beyazlık kalmayacak, şeffaf olacak. Yani şeffaf olacak. Evet arkadaşlar, şimdi kurumasını bekliyoruz. Ondan sonra diğer yerlerini boyayacağız. üç dört günün ardından boyama işlemi bitti. Tabii bu normalde direkt başlasam üç dört gün sürmez. Dükkandayız, müşteri geliyor, satışlar için telefon geliyor gibi gibi bazı işlerden dolayı devamlı bırakmak zorunda kaldım. Bir de video çekiyorsun. Videoyu aç kapat, tabii ondan dolayı uzun oldu ama bunu neredeyse bir günde boyanabilir. Ve gerçekten keyifle boyanması lazım. İşte yine söylüyorum arkadaşlar, böyle bir boya için, bu kadar güzel bir boya yapmak için ne gerekli? Kesinlikle ve kesinlikle sabır gerekli. Sabrınız varsa, birazcık da ince detaylara uğraşabiliyorsanız güzel ürünler çıkarabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hem bununla ilgili hem bundan önce de boya videoları çektiydim. Onları da hemen şurada linkte bırakırım. Bunları bakarak kendiniz güzel bir boya, güzel bir boyama ekipmanları geliştirebilirsiniz. Çok çok teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek üzere. Hadi hep beraber bir şeyler yapalım.
Hadi hep birlikte bir şeyler yapalım Erbil'le ha? Sen de kap evine üç D yazıcı, belki çıkar bir gün hayallerine alıcı. Dünya değişiyor, kurallarına alışın. Tabloya yapışmadı diye bu kaçıncı basışım diye üzülme. Bu işte pes etmek yok. Filamente sinirlenip onu pert etmek yok. Baskılarını alıp hadi sert yere koy. üç D yazıcımla dünyada dertlere son vermeye gelmişim. Bu işte sanki ermişim. Çok da büyütmeyin ama ben de bir dervişim. Kolayı vardır öğrenirsen her işin. Yaptığım baskılara bakıp dersin neymişim. Ben be artık hayaller bile toz pembe. Çünkü dostum yazıcımla koz bende. Benden bu kadar Erbil abi, söz sende. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir, bir, bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir, bir, bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde.